Herkese tekrar merhaba. Evet, Rimox bizim bulunduğumuz sistem. Ben kırmızı bir sisteme gitmek istiyorum ki onlarda değerli madenler daha çok oluyor. Bu arada canlı yayın yine gitti. Bakın bu kırmızı bir sistem. Buraya gidebiliriz. Yani canlı yayın neden on dakika sürüyor ben onu da anlamadım. Bunun bir ayarı mı var? Neyse biz videolar üzerinden devam edelim. Hedefimiz endüstriyel madencilik. Evet. Hekina yağı sistemine geldik. Buradaki gezegenleri bir taramak istiyorum. Bakalım şurada ileride bir tane var. Bu bir ay. Kadmiyum var. Kadim şey mirası var. Hemen burayı tarayalım. Rusted metal işe yaramaz. Burayı tarayalım. Burada da işe yarar bir maden yok. Şurada büyük gezegen var. Burayı bir tarayalım. Maalesef burada da pek işe yarar bir şey bulamadık. Şu ikisini zaten taramıştık. Üçlü bir sistem. Ve burada da maalesef istasyon yok. Hemen bakalım. Başka kırmızı bir sisteme atlayalım. Evet, uzaktaki sistemler var ama oralara <laughs> gitmek bir hayli zor. Buraya gidelim bakalım.
Bazı sistemlerde şey olmuyor, istasyon olmuyor. O yüzden gemiyle gitmek zorunda kalıyoruz. Bir filonun içinde ortaya çıktık. Evet, yine bir savaşın içindeyiz. Burada istasyon var. Düşman gemisi nereden geliyor? Evet, işini bitirdik. Ki bizim bir fighter'ımız var. Bakın onlar da ateş ediyorlar. Şimdi onu bulacağım ve ortadan kaldırdım. Platinyum varmış. Kargo podların içinde ne olduğunu da gösteriyor. Yani biz tabii ki de öncelikli hedefimiz buradan bir ayrılalım. Şu gemiyi de imha edeceğim ki radarıma girmeye başladı. Biz buraları bir tarayalım. Bosporus varmış. Bu gezegende Bu savaş nereden çıktı? Tam savaşın içinde denk geldik. Evet, işi bitti. Yakınımızda bir kırmızı gezegen var. Bir tarayalım. Yani burada da çok çok değil aslında, hiç değerli bir şey yok. Bu arada bir mesaj var. Dinleyelim. Şöyle istasyonun arkasında da var bir gezegen. Bunu taradık. Hedefimizde indium gibi para eden bir maden var. Ki bu elimizdeki silahla çıkarılmıyor. Bazı madenler dipte. Şöyle bir bakalım. Bu arada gemimizin hyperdrive'ı boşalmak üzere. Antimadde yapabiliyor muyuz? Kromatik metal lazım. Elimizde var mı? Maalesef yok. Ama yapabiliriz. Çünkü copper'ımız var. O yapmaya devam etsin. Biz şu istasyona girelim. Suite'imize bir slot alalım. Başka bir sisteme geçmeye çalışalım.
Çünkü daha önce gittiğimiz sistemlerde öyle gezegenler vardı. Buraya ilk defa geldik. Şöyle her gittiğimiz sistemde biliyorsunuz bir tane slot açabiliyoruz. Kabul ettik. Bakalım. Plazma Launcher'ın yakıtı. Evet, yeterli copper'ımız oldu. Artık warp cell yapabiliriz. Bunlar da şöyle geminin, evet, warp drive'ı tam şarj ettik. Suite'imize bir slot açtık. Karşı tarafa gidelim. Ama gelmişken masalardan navigasyonları toplamayı unutmayalım ki bunlarla harita satın alıp haritalarda hazinecilik yapıyorum. Bunları size göstermedim ama bayağı bir harita bulup bakın para yaptım. Silahımızı değiştirdik. Böyle bir silah aldım. Çok slotlu. Yani yeni gelişmeler var. E artık düzgün bir şeyler kurup yani kaynak da depoluyorum. Bir endüstriyel madenciliği öğrenmek istiyorum. En azından bizim de rahatça para yapabileceğimiz bir imkanımız olsun. Hem de öğrenmiş olalım. Şimdi bizim sistemde vardı böyle bir, yani bizim ilk galaksimizde böyle bir gezegen vardı. Kırmızı gezegen hangisiydi? Açıkçası hatırlamaya çalışıyorum.
İstasyonun olmadığı bir gezegendi. Şuraya gidelim bakalım. Çünkü bu sistemden en az iki üç tanesi kırmızı sistemdi. Değerli bir şeyler bulabiliriz belki oralarda. Bir gidelim. Bulursak ne ala, bulamazsak ben bulduğum zaman bir yayın yapıp göstereceğim. Şimdi burada gemiye atlayalım. Yeni Marvel gemimize dışarıya çıkıp bir tarayalım. Hemen gezegenleri bir incelemek istiyorum. Bakalım ne var. Parafinyum, salt, copper işe yaramaz. Bu sistemin diğer gezegenlerine bakmak istiyorum. Yukarıda da bir tane filo var. Şöyle bakalım. Çok yakınız. Ki gezegen de çok büyük. Şöyle biraz açılalım. Evet. İleride bir gezegen var. Hemen bir tarama yapalım onu. Maalesef burada da değerli bir şey yok. O zaman ben düşündüğüm madeni bulduğumda tekrar bir video alırım. Bu videoda yenilikleri görmüş olduk. Yeni gemi, yeni silah, yeni teknoloji. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.